Dripping with your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my moonlight, moonlight. Get white dripping, get
Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dübütler Gaming İstanbul 2023 Uluslararası Oyun ve Espor ve Dijital Eğlence GİST 2023 arkadaşlar. Oyun fuarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım 22 ile 24 Eylül arasında arkadaşlar. Bakalım kaç para arkadaşlar bilet fiyatları arkadaşlar. Onları inceleyeceğiz. Bilet fiyatları nasıl arkadaşlar? Bakalım ne zaman, saatler ne zaman geliyor. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Evet arkadaşlar. 80 TL arkadaşlar. Tek gidiş bu. Evet, tek gidiş 80 TL ödememiz lazımmış. Ama bu arkadaşlar 4 gün arkadaşlar. 22'den 24 Eylül arasında arkadaşlar 3 günlüğüne, yani 3 günde aşağı girerseniz 356 lira para aşağı vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Anne burada yazıyor bak. Anne burada yazdığı gibi 356 lira para ödememiz lazımmış. 22 Eylül arkadaşlar Cuma günü 10'da arkadaşlar kapılar açılıyormuş. Bakalım 3 güne hazır ol diyor. 0 arası çocukta etkinlik alanına giriş yapamazlar. 3 ve 6 arası çocukta etkinlik alanı yalnız ebeveynlere giriş yapılır. 6-12 arası çocuklar etkinlik alanına yalnız ebeveynleri veya 18 üzeri refakatçiyle geçebilir diyor. Gaming İstanbul'a giriş bilekliklerinizi tek kişilik giriş hakkı sağlar. Etkinlik alanı terk etmeniz elinde geçirdiğini kaybeder. Aynen. Ziyaretçi etkinlik süreniz vardiya 3. kişilere profesyonel ses görünümü kaydını gerçekleştirebilecek kabul eder. Evet arkadaşlar, burada İngilizce falan yazıyor. Ha bak, kapı fiyatları diyor. Oo. Arkadaşlar, öğrenciyseniz 86 lira vermemiz lazım. Arkadaşlar, bu da aynı fiyat herhalde 100 lira. Ama tam gelirseniz 123 lira. 105 lira. Ama kombin aşağı girersiniz arkadaşlar. Yani topluca girersiniz ne oluyor acaba? 246 lira oluyor. Kombin fiyatı. Arkadaşlar. Bakın aynı haber mi? Aynı. Aynen konum arkadaşlar. Mime Kadir Topbaş Gösteri Sanat Merkezi arkadaşlar. Bu konum yer konumu. Yeni kapıdaymış etkinlik alanında. Bakalım başka bir şey yok herhalde. Evet arkadaşlar. Biletler bunlar. Saatler de arkadaşlar bunlar arkadaşlar. Yer saatler bitiş tarihi 24 Eylül 2003 Pazar 18 arkadaşlar bitiş tarihi. Arkadaşlar 24 Eylül 2023 Pazar arkadaşlar 18 saat 18'de bitiyormuş. Bak burada bitiş tarihi var. Arkadaşlar video bu kadardı. Arkadaşlar bunu da aşağı bakabilirsiniz. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.